Hadi bakalım gel. Çek, çek, çek. Temiz tut kanadı tut. Güzel, güzel. Oturma ha.
Evet, şimdi koşuyoruz.
Şimdi yürü, koşu. Frenleri azalt koş.
Koş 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 koş.
Frenleri azalt koş. Harikasınız.
Acele etme. Bak çek kameranı şimdi, rahat ol.
Evet abi.
Rahat rahat ol.
Ah be Erman abi, nereye gittin sen ya?
Onlar gölün üstündeler şu an.
He?
Gölün üstündeler. Kamerayı az daha uzat kendine doğru. Uzun tut yani. Hafif de yan tut.
İyi mi böyle?
Evet. Buralarda biraz türbülanslar yaşayacağız. Ya, hiç kasma kendini.
Olsun. Kaptan pilot sen neredesin? Sen uçakla uçuyorsun.
Biraz daha yan çevir. Abdullah Kaptan. Bak adam uçuyor lan.
Bak sen uçakla uçuyorsun. Bak biz neyle uçuyoruz görüyor musun?
Dur dur elinde.